dört allen anahtar ile ayarlamış olduğumuz P V C kapı ve pencerelerde gerçekten yazlık ve kışlık ayarı var mı yok mu? Onu hep beraber kilidi sökerek göreceğiz ve tespit edeceğiz. P V C kapı ve pencerelerin kilitlerinde gerçekten yazlık kışlık ayarı var mı? Onu uygulamalı olarak göreceğiz. Gördüğünüz gibi elimizde bir kilit var. Bu kilidi şimdi sökeceğiz. Gerçekten yazlık kışlık ayarı olup olmadığını göreceğiz. Gördüğünüz gibi şurada bir çizgi var, görüyorsunuz. Bu çizgiden baz alarak ayarlama yapıyorduk. Arkasına çevirdiğimiz zaman burada sağlam bir perçin var. Bu perçin anahtarla çevirince dönebiliyor. Biraz sıkı olduğu için ayarladığımız yerde kalabiliyor. Şimdi biz bu perçini taş motoruyla kesip kilidi açacağız ve yazlık kışlık ayarının olup olmadığını, eksantrik olup olmadığını göreceğiz. Bu perçini gördüğünüz gibi şuradan tıraşlayıp çıkartacağız. Perçinli bölgeyi taş motoruyla sıfırladık. Şimdi bu kilidimizi dışarı çıkaracağız. Hep beraber göreceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi kilidimizi çıkarttık. Kilidimizin burada dönen bir flanşı var. Bu pimi elimize aldığımızda flanşın döndüğü yer haricinde gördüğünüz gibi şurada eksantrik bir bölge var. Görüyorsunuz şurası tamamen sıfır. Bu tarafta eksantrik bir alan mevcut. Çizgili tarafı çevirdiğimiz zaman bu çizgi eksantriğin olduğu bölgede tam şu çizgi gördüğünüz gibi tam eksantriğin olduğu bölgede. Şimdi ölçüm olarak kumpasla ölçüm yaparak bunu tespit edelim. Milin hareket ettiği bölge yedi buçuk milim, eksantrik olan bölgede gördüğünüz gibi altı milim.
Yani bir buçuk milim bir eksantrik bölge var. Ayar yaptığımız zaman, maksimum seviyeye getirdiğimiz zaman bir buçuk milim ayar yapmış oluyoruz. Bu da demek oluyor ki yazlık kışlık ayarı vardır. Bazı inanmayan arkadaşlarımız mevcuttu. Şimdi bunu görerek umarım tatmin olmuşlardır. Şimdi bunu tekrar yerine takarak ayarlama yapacağız. Tekrar yerinde göreceğiz eksantriğin ne kadar hareket ettiğini. Kilidimizi tekrar yerine taktık. Gördüğünüz gibi çizgili taraf şu an işaret yeri bu tarafta görüyorsunuz. Şu bölgeye çok yakın. Bunu uzaklaştırınca, çevirince bu bölgeden uzaklaştığını göreceğiz. Tam karşısına alalım. Görüyorsunuz şu bölgeyi uzaklaştığını görüyoruz. Yani eksantrik ayarının mevcut olduğunu ve yazlık kışlık ayarının yapılabildiğini uygulamalı olarak görmüş oluyoruz. Görüyorsunuz çevirince eksantriğin dönerek kilidin bu tarafa yaklaştığını görüyoruz. Tahrik milindeki eksantrik bölgeyi de görüyoruz. Bu şekilde daha net gözükür. Yazlık kışlık ayarı vardır. İspatı da işte budur arkadaşlar. Bu da hareketli olan bölge.
Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Çok teşekkür eder. İyi günler dileriz efendim.